Benzemişsin.
He. Oğlum kalk git lan. Çık git ya.
Bu adama gece aleminin Messi'si diyorlar Ömer.
Oğlum bu gece alem mecalem falan bak bu işler biraz sıkıntılı işler. Ben de geleyim mi lan? Hem bana da bir heyecan olur be.
Mekanda sahne alacaksın. Çıkacaksın. Bam bam bam. Okuyacaksın. Abi ben ne anlarım şarkı söylemekten, ben ne bilirim. 15.000 alacaksın. Kabul. O geliyor. Gecelerin şairi. Oğlum hani pezevenk gibi giydirmişim beni.
Yok be.
Yaramsın en büyük zararsın. Yalansın bir o kadar da haramsın. Ararsın beni çok ararsın. Yanarsın bir o kadar da kana. Oğlum ben şair olacaktım. Pavyonun içinde çapraz ateşte kaldım oğlum.
Ömer?
Efendim Kübra?
Oğlum kız sana yanık lan.
Yanık mı?
Yanık.
Ya Edip abi ne yapıyorsun ya?
Dekor yapıyorum Ömer. Yüksek yüksek. Olmadı mı?
Sokacağım yapacağın işe ha. Gözümün içine baka baka anama yürüyorsun ya.
Ömer'im ağzından yel alsın.
Bu Edip de kafayı sana taktı ha. Anlamsız bir sahiplenme söz konusu. Vallahi vururum ona ha. Ondan sonra adım çıkar. Katil şair diye.
Şahane Hayaller 7 Şubat'ta sinemalarda.
Oğlun artık masum değil ana. Canım ana.